Hadi bakalım. Şimdi gel. Şimdi gel bakalım. Şimdi gel. Şimdi gel. Aa, kerata. Hoppa. Oyna bakalım. Hop. Hadi, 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 hadi. Hadi canavar. Canavar. Hadi, hadi, hadi. Ha, ne istiyorsun? Ne oldu? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? <laughs> Ne oldu? He? Aa. Nereye, nereye? Nereye? Aba, aba. Hok.
Bulut.
<laughs> Çekim yapıyorum. Çekim yapıyorum.
Öyle mi? He.
Pamuk ismi daha güzel.
Pamuk vardı bir tane, öldü de onun için Bulut dediler çocuklar.
Bulut ha?
Torunla var ya benim.
He. Çok sevimli ama ya. Çok sevimlisin ama ya. Hı, Bulut.
Değişik bir hayvan.
Hiç acıtmıyor ama.
Acıtmıyor. Şey yapıyor, ağzına alıyor.
Dişleyip dişleyip duruyor.
Dişliği de ısırmıyor. Yani acıtmıyor.
Isırmıyor. Acıtmıyor ya.
Bulut. Bulut.
Gideceğim mi? Gideceğim mi? He? He.
Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Göreyim bak. Gel pis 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 değil mi? Pislik kediyi çağırıyor diye beni. Nasıl hopluyor geliyor?
Kıskanıyor değil mi?
Sen ne diyorsun ya?
Sen kıskandın mı?
Ya değil mi?
He?
Kediyi
Kıskandın mı sen? Sen asarım seni, asarım. <laughs> Hadi yeter, yeter oynadınız, yeter. Yeter, yeter, yeter. Gel bir poz ver, gel, gel, gel. Gel bir poz ver, gel. Gel.